Akşam T V'den merhaba, gündemle karşınızdayız. Bugün farklı bir konuyu ele alacağız burada. Yayın konuğum MÜSİAD Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Altuğ Karataş. Sayın Karataş, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ezgi Hanım.
Çok teşekkür ederim. Hemen MÜSİAD'ın iklim değişikliğine ilişkin önemli bir e, Vizyoner iki bin yirmi bir manifestosu açıklayacak. Önemli bir açılım olacak aslında iklim değişikliği konusunda ama bu MÜSİAD'ın düzenlediği Vizyoner iki bin yirmi birde hangi başlıklar var, hangi e, konular var? Sizden detaylarını dinlemek istiyoruz. Buyurun.
Tabii ki aslında tekli yıllarda gerçekleştirdiği MÜSİAD'ın dördüncü büyük etkinliklerinden biridir. Vizyoner on beş, on yedi, on dokuzdan sonra bu senede inşallah yirmi iki Aralık'ta Haliç Kongre Merkezi'nde Vizyoner yirmi biri gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Ee, şu an beş binin üzerinde kayıt, katılımcı kaydı olan bir programdan bahsediyoruz. Bizim düşüncemize göre pandemiden sonraki belki de fiziksel en büyük etkinlik olacak bu. Sadece e, Vizyoner'de e, bahsedeceğimiz ana başlıklar değil ki, ana başlıklarımız bu arada şunlar: dijitali, iklimi, girişimi e, ve dönüşümü fark etmiyoruz.
Hı hı.
Özellikle mottomuz, fark et mottomuz burada önemli. E, fark edilmesi gerekiyor. Bu dört ana başlık ama aslında bir başlığımız daha var. Aynı anda exchange alanımız var bizim. Özellikle startuplarımız, girişimlerimiz, biliyorsunuz Türkiye son yıllarda önemli startupları dünyaya aslında ihraç etmeye başladı.
Hı hı.
Önemli markalarımız, oyun markalarımız da dahil olmak üzere yurt dışına açılıyor. İşte Türkiye'nin yepyeni milyar doların üstüne çıkabilecek startuplarını da aslında adaylarını Vizyoner yirmi birde aynı anda iki anda exchange ve ana sahnede bu iki etkinliği gerçekleştireceğiz. Bir de beşinci değerler oturumumuz var. Ee, tabii MÜSİAD'ın bir sloganı var: yüksek ahlak, yüksek teknoloji diye.
Hı hı.
Aynı zamanda değerlerimize de, e, değerlerimizi kaybetmeden onlara sahip çıkarak Türkiye nasıl bu dönüşüme, nasıl bu değişime ayak uyduracak?
Hı hı.
E, çok önemli konuklarımızla, e, Nobel ödüllü e, Tevekkül Hanım mesela bizle bir beraber olacak. Nobel ödüllü e, bir e, gazeteci, o da bizimle beraber olacak. Yabancı ve yerli birçok konuğumuz olacak. Özellikle geleceği ışık tutacak. Mesela Türkiye'nin en büyük markalarından bir perakende markasının grup başkanı Trendyol bizimle birlikte olacak. Bunun gibi birçok değerli konuğumuz inşallah geleceği ışık tutacak.
Hı hı.
Ki bu arada şunu ekleyeyim Ezgi Hanım.
Aslında buyurun lütfen.
iki bin on dokuzda konuştuğumuz birçok şey aslında biz konuştuktan sonra Vizyoner'de e, araya pandemi girdikten sonra belki on yılda on beş yılda gerçekleşecek her başlık bir yıl içinde gerçekleşti. Bunların hepsi Vizyoner iki bin on dokuzda konuşulmuştu.
Hı hı.
Buradan aldığımız güçle şu mesajı da vermek istiyorum sizin sayenizde.
Buyurun.
yirmi birde konuşacaklarımız da bir yıl, iki yıl içinde karşımıza çıkabilir. Şimdiden hazırlıklı olmak için Vizyoner yirmi bire bekliyoruz.
Evet, çok iddialıydı gerçekten. Aslında MÜSİAD bu Vizyoner yirmi bir ile iklim değişikliğine gerçekten önemli bir farkındalık açıyor. Çünkü çok önemli katılımcılar var. Biraz daha detay almak isterim sizden.
Şimdi tabii iklim artık hepimizin sorunu. Yani dünyamızda yaşarken Amerika'nın ben bununla ilgilenmiyorum deyip Türkiye'nin ilgilenmesi gibi bir şansımız yok.
Hı hı.
İster Amerika, ister kutuplar, ister e, ortada yaşayın, ekvatorda yaşayın. Biraz önce siz görselde e, kopmuş buz parçalarını aslında gösteriyordunuz. Şimdi de yangınlardan bahsediyorsunuz, gösteriyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunların hepsinin temelinde sanayi devrimiyle birlikte ortaya çıkmış fosil yakıtlardan kaynaklı emisyonların aşırı derecede artmasıyla biz aslında dünyamızı küre etkisiyle, bir fanus etkisiyle güneş ışığını geri yansıtamadığımız için içeride ısıyı tuttuk ve dünyamız aşırı derecede ısındı. Hani bir sembol vardır ya, o buz parçalarının üstünde bir beyaz kutup ayısı yalnız başına eriyecek biçimde, eriyeceği yere kadar devam ediyor ve gidiyor.
Hı hı.
İşte biz vizyonerin merkezinde iklimi özellikle aldık ki oturumlarımızdan biri iklim. İklimde de e, iklim baş müzakerecimiz, aynı zamanda çevre, şehircilik ve ismi değişen iklim değişikliği bakan yardımcımız Sayın Mehmet Emin Birpınar bizimle olacak. Glasgow'dan sonra, Paris İklim Anlaşması'ndan sonraki COP yirmi altıdan sonra ilk defa e, böyle büyük bir etkinlikte belki de Türkiye'nin bu konudaki vizyonunu anlatacak.
Hı hı.
Onun haricinde Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız, bir kadın olarak da onunla gurur duyduğumuz Sayın Fatma Şahin bizlerle birlikte olacak ki uluslararası görevleri de var. Dünyanın büyük şehirleriyle ilgili.
Evet.
O da şehircilikle ilgili anlatacak. Elif Dağdeviren Hanım ve iklimde biz e, konuşacağımız konuların hepsiyle birlikte biz MÜSİAD olarak bir sorumluluk alıyoruz. Çünkü Türkiye'nin en büyük iş örgütü olarak on bir binin üstünde üyesiyle söylenmesi gereken ne varsa söylemeliyiz. Bizimle bu ortak paydada buluşacak, dünyaya söyleyecek kim varsa da davet ediyoruz. Ama biz MÜSİAD olarak gerçekten manifestomuzla artık buraya ışık tutmak, dikkat çekmek, bununla ilgili de yapacağımız hamleleri şimdiden kamuoyuna beyan etmek istiyoruz.
Gerçekten çok iddialı ve çok kapsamlı bir etkinlik Vizyoner iki bin yirmi bir. Biz de heyecanla takip edeceğiz Akşam T V olarak. Peki biraz da e, küresel iklim değişikliğine girelim diyorum. Biraz farklı başlıkları konuşalım diyorum ve Paris İklim Anlaşması'ya devam etmek istiyorum. Türkiye'de artık yürürlüğe girdi bu anlaşma. Ne getirecek sizce bu anlaşma, Paris İklim Anlaşması?
Şimdi tabii Paris İklim Anlaşması bir sürecin en son noktası. Biliyorsunuz Kyoto'yu da birçok kişi hatırlıyor. Kanada'da yapılan bir takım görüşmeler de vardı. Ama büyük devletler, dünyanın, dünyanın ekonomisi üzerinde söz sahibi olan devletler şunu gördüler. Artık bir şeylerin sonuna doğru gelmeye başladık. Yani Norveç kıyılarının, İsveç kıyılarının, Türkiye'nin Antalya'sı gibi olacağı senaryoları konuşurken ya da iklim göçlerinden bahsedilirken, bakın savaştaki göçler şu an dünyanın sorunu gibi gözüküyor. Ama eğer biz bu şekilde fosil yakıtları hızlı tüketip kontrolsüz biçimde harcamaya devam ettiğimizde dünyanın en büyük ülkelerinin bile nüfuslarının göç etmek zorunda kalabileceği bir dönemin yaklaştığını görünce Paris İklim Anlaşması'yla dünyanın ısınmasının artı bir buçuk, bir buçuk santigrat derecede sabit tutulmasıyla ilgili bir inisiyatif alındı. Ve buna üç ülke dışında Türkiye'de dahil imza atıldı.
Hı hı.
iki bin ellide bazı hedefler koyuldu. Mesela Avrupa Birliği buradan bağımsız olarak iki bin elli yılında karbon nötr bir kıta olacağını ve bununla ilgili de yeşil mutabakat dediğimiz Green Deal'ı devreye soktuğunu belirtti.
Hı hı.
Artık Avrupa sınırlarından içeriye girecek her bir ürünün karbon salımı ile ilgili dikkat edeceğini, buna bakacağını ve iki bin yirmi altı yılından itibaren karbon salımı yüksek ürünlere ekstra vergi uygulayacağını beyan etti. Türkiye'de yapmış olduğu anlaşmada aslında kendisine dezavantaj olan bazı maddeler vardı. Türkiye gelişmiş ülkeler statüsünde görülüyordu. Türkiye dedi ki hayır, benim bunun için bir kaynağa ihtiyacım var. Yaklaşık iki bin on beş yılında imzalanan Paris İklim Anlaşması'ndan tam altı yıl sonra meclisimizden geçirdik. Bunun sebebi de üç milyar doların üzerinde Türkiye'nin iklimle mücadele etmesi için gerekli kaynağı aslında Türkiye burada kopardı. Bu kaynakları da biz Türkiye içinde kullanacağız. Çünkü buna ihtiyacımız vardı. Tabii Türkiye'nin şunu da belirtelim Ezgi Hanım, dünyanın karbon salımı içindeki payı binde dört.
Hı hı. Evet.
Amerika'nın sadece yüzde yirmi iki. Türkiye burada çok büyük bir pay alıyor olsa da biz bu anlaşmayı imza attık, meclisimizden geçirdik. Şimdi bununla ilgili yapılacaklar, he ilk hedef iki bin tabii açıklanacak bunlar ama iki bin otuz yılının ilk yarısında özellikle kömür yakıttan çıkmak, karbon salımı yüksek olan, iki bin otuz beşten sonraki dönemde ise iki bin elliye kadar doğalgaz santralleri de dahil olmak üzere fosil yakıtla çalışan termik santrallerden tamamen çıkmak. Tabii aynı zamanda elektrikli araçlar, evlerimizde kullandıklarımız, enerji verimliliği konusu çok önemli. Çünkü evlerimiz de dahil, şu anda araçlar da dahil, iş yerlerimiz ve fabrikalar da dahil yüzde yirmi beş otuzdan fazla enerjiyi israf ediyoruz aslında.
Aslında hepimize değil mi düşen görevler var küresel iklim değişikliğine ilişkin.
Enerji verimliliği kavramı.
Hem vatandaş olarak hem şirket olarak hem hani bireysel ya da toplumsal olarak hakikaten üzerimize düşen çok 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 e, görev var. E, o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor gerçekten su kullanımına, elektrik kullanımına. Peki e, şunu da sormak istiyorum. MÜSİAD bu süreçte nasıl rol oynayacak? Yani Vizyoner iki bin yirmi bir manifestosuyla evet iklim değişikliğine farkındalık açıyor MÜSİAD bu sene ama MÜSİAD bu süreçte nasıl bir rol oynayacak?
Aslında biz e, Vizyoner yirmi birde bunu da e, belki açıklayacağımız manifestoyla nasıl bir rol oynayacağımızı da orada ifade edeceğiz.
Evet.
Ben demin unuttum.
Buyurun.
E, müsiyad vizyoner nokta org'dan mutlaka herkesin e, kayıt olmasını da özellikle belirtiyorum. Ücretsizdir şu anda bu etkinliğimiz. Kaydolabilirler. Burada biz açıklayacağımız manifestoda özellikle on bir binin üstündeki esnafından sanayicisine, KOBİ'sinden büyük sanayisine kadar her bir üyemizle ilgili neler yapacağımız, hangi sorumlulukları alacağımız, hem Türkiye'mizin uygulayacağı politikalarda MÜSİAD'ın nasıl bir sorumluluk alacağı, hem de bu global manada yapılacak politikalarda, çünkü MÜSİAD'ın şöyle bir gücü var.
Hı hı. Hı hı.
Dünya, Türkiye'nin dünyada aslında en fazla iletişim gücüne, en büyük organizasyonuna sahip iş örgütünden bahsediyoruz. Dünyanın birçok noktasında temsilcisi ve şubeleri var MÜSİAD'ın. Buralarda nasıl bir rol üstleneceğiz? İklimle ilgili ayrıca enerji alanında neler yapılması gerekiyor? Çevre alanında, siz aslında bazı maddeleri de biraz önce söylemiş oldunuz. Çevre alanında neler yapacağız? Su mesela burada çok önemli konulardan biri.
Evet.
Artık su kaynaklarımız tükendi. Ergene Havzası'nda, Tekirdağ tarafında yerin yirmi metre altından su çıkarken iki yüz metrelerden daha aşağıdan sular almak zorunda kalıyorsunuz.
Evet. Altuğ Bey, e, ki mesela sular kesiliyor, beş saatlik su kesintisi olduğunda ne yapacağımızı şaşırıyoruz. beş saatlik su kesintisine ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Ki hani, e, maazallah e, kötü son dünyayı bekliyor. Su kuraklığı, iklim değişikliği, küresel iklim değişikliği. O yüzden hakikaten tekrar tekrar yenilemek istiyorum. Hepimizin üzerine düşen çok görev var bu konuya ilişkin.
E, bu vurguyu yapmanız gerçekten önemliydi. Ben bireysel anlamda da neler yapılabileceğiyle ilgili birçok platformda anlatmaya çalışıyorum. Mesela evlerimizin yalıtımından tutun, ısıtma sistemlerimizin nasıl kullanılacağı, lavabolarımızda, musluklarımızda, banyolarımızda kullanacağımız tasarruflu su sistemlerine kadar. Önce tabii hani bizim atasözümüz vardır. Herkes kendi kapısının önünü süpürecek.
Evet.
Önce tabii kendi sorumluluklarımızın farkına varıp daha sonra toplum olarak neler yapabiliriz, ülke olarak neler yapabiliriz? Bunlara da bakmamız lazım. Ama biz tasarruf kültüründen, Kurtuluş Savaşı'nda neler yaşadığımızı bilen bir milletiz. Oradaki tasarruf kültüründen şu an baktığımız zaman bir israf kültürüne geçişte kopuş yaşıyoruz. Bence tekrardan atalarımızdan gelen, bence genlerimizde olduğunu da düşündüğüm bizim e, israf kültürünü bir tarafa bırakıp verimlilik ve tasarruf kültürüne de hızlı bir biçimde dönüş yapmamız ve çocuklarımıza özellikle okullarda bu işin müfredata eğitim olarak girmesi gerektiğini özellikle ben savunuyorum.
Evet. Hı hı.
İlkokullardan ve hatta anaokullarından itibaren bu verimlilik, tasarruf ve iklim bilinciyle ilgili mutlaka müfredata ders eklememiz gerektiğini düşünüyorum.
Peki Altuğ Bey, biraz önce e, paragraf arasında kalsın istemiyorum. Vatandaşlar nasıl e, üye olabiliyordu, nasıl Vizyoner iki bin yirmi bire başvuru yapabiliyordu? Bir site vermiştiniz ama tekrarlarsanız çok sevinirim.
Tabii ki e, vizyoner, e, şöyle e, internet sitemiz müsiyat vizyoner nokta org.
Hı hı.
müsiyat vizyoner nokta org'a girdiğiniz zaman orada kayıt ol butonunun altından isteyen herkes kaydolabilir ve ücretsiz bir biçimde bu etkinliği izleyebilir.
Hı hı.
Bunun haricinde yine MÜSİAD Vizyoner yirmi bir olarak sosyal medyada e, bizi sosyal medyadan da takip edebilirler. Orada da yönlendirmeler yapıyoruz. Şunu da belirteyim, birçok farklı paylaşım da yaptık. Özellikle iklime, dijitale, dönüşüme, girişime dikkat çekmek için. E, buralarda da sosyal medya üzerinden takip etmelerini özellikle bizi izleyenlerin ben rica ederim. Geldikleri zaman içeride de çok farklı Ezgi Hanım deneyim alayın alanlarıyla karşılaşacaklar. Yani sadece bir oturumlardan e, mütevekkil olmuş bir e, etkinlikten bahsetmiyoruz.
Ziyade. Hı hı.
Yani burada mesela N F T sergimiz var. Yani Bitcoin'den bahsediyoruz. E, artık dijital paralardan bahsediyoruz. Bunun bir sanatı da var. Geldiklerinde Türkiye'de belki de ilk defa olacak bir N F T sergisi görecek.
Adı üzerinde vizyoner gerçekten sanıyorum. Adı üzerinde tam da vizyoner bir etkinlik. Peki son sorum şu olsun. Şimdi iklim değişikliği ve küresel iklim değişikliği gerçekten dünyayı bekleyen tehlikelerden bir tanesi. Orman yangınları vardı biliyorsunuz dünyayı saran. İşte kuraklılık var yine Afrika'da, işte su sıkıntısı var. Hep var gerçi ama yine de dünyayı da etkileyen bir başka bir başlık kurak, e, su fazla tüketimi ve kuraklılık. Şimdi dünya sizce küresel iklim değişikliğine ilişkin hangi modele geçmeli? Yani dünyanın nasıl modele geçmeli dünya iklim değişikliğinde? Cevabını çok kısa rica ediyorum.
Şimdi birincisi dünya... Evet, öncelikle e, israf modelini aşırı derecede tüketim modelinden bir an önce çıkması gerekiyor. Bu bireyselden topluma kadar. Çünkü sürekli tüketme kültürü dünyamızı e, yüz elli yılda neredeyse yaşanması zor bir hale getirmeye başladı. Şu bilgiyi de vereyim ben size Ezgi Hanım. Dünyanın kendine aslında doğanın bir yenileme özelliği var. Biz bunu her yıl Temmuz ayının ortasında bitiriyoruz. Yani o yıl Temmuz ayından sonra dünyanın kendi yeni yenileme kredisini bitiriyoruz. Bir sonraki yıldan harcamaya başlıyoruz. Siz buradan düşünün ne kadar büyük bir yıkım yaptığımızı. Bunu ilerletmemiz lazım. Türk, dünya artık kendini yenileyemiyor. Burada tabii e, Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı örnek olarak verdim.
Hı hı.
E, işte e, inşa edilecek evlerden mesela konut satışlarında yeşil sertifikaların özellikle sıfır enerjili, sıfır enerjiye yakın binaların kullanılmasının mesela argüman olarak öne çıkması lazım. Konut firmalarının bunu kullanması lazım. Elektrikli yeşil enerjiyle çalışan araçlar ya da yeşil hidrojen, karbon olmayan sudan ayrılmış hidrojenin yeşil enerjiden elde edilerek kullanılması gibi birçok ekonomik modelden bahsediyoruz. Bu sebeple dünya aslında iklim ekonomisiyle birlikte yepyeni bir değişik modele girecek.
Burada girişimcilerimiz de, sanayicilerimiz de bence yer almalı. Mesela bir e, hesaplamaya göre Türkiye yeşil hidrojenle ilgili iki bin elliye kadar yılda on milyar dolarlık ihracat yapabilecek konuma gelmesi için yüz milyar dolar yatırım yapması gerekiyor. Sadece bir konudan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu işin su tarafı var, bu işin atık yönetimi var. Bundan sonra insanların oturacağı evden kullanacağı araba ya da giyeceği kıyafete kadar her şeyin merkezinde iklim hassasiyetimiz olacak. Ekonomi de buna yönelik değişecek. Afrika'nın ekonomisi, Avrupa'nın ekonomisi derken bu işin iklim göçlerini bile ele aldığımızda yepyeni bir ekonomik modelin bizim iş hayatımızı etkileyeceğini, teknolojik hayatı etkileyeceğini unutmayalım. Herkesin bir an önce bu yeni iklim ekonomisine de hazır olmasını, bunu da inşallah yine tekrarlayalım. MÜSİAD Vizyoner yirmi birde de konuşacağımızı hatırlatmış olalım.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. MÜSİAD Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Altuğ Karataş yayın konuğumdu. MÜSİAD'ın düzenlediği Vizyoner iki bin yirmi bir konuştuk. İklim değişikliğini konuştuk. Küresel iklim değişikliğini konuştuk. Çok teşekkür ediyorum Altuğ Bey. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum Ezgi Hanım. İyi yayınlar.
Sağ olun.